Mezitli Oto Ekspertiz'den herkese merhabalar. Aracımız Fiat Grande Punto. Aracımız ekspertize geldi. Yaptığımız ekspertize göre e, karşılaştığımız durumları sizlerle paylaşmak istedik. Aracımızın gösterge panelindeki kilometresi gördüğümüz gibi yüz doksan bin dokuz yüz elli yedi kilometrede. Peki aracımızın gerçek kilometresine bir bakalım. Aracımızın gerçek kilometresi şu anda e, iki yüz doksan yedi bin beş yüz yirmi yedi kilometre olarak gözükmekte. Peki diğer aksamlarda neler var dediğimiz zaman aracımız e, tavan hariç komple boyalı. E, motor kaputumuz değişmiş ve yanlar, bagaj kapakları komple boyalı. Peki şase ve podye kontrollerine geldiğimizde aracımızın sağ ön şasesi göründüğü gibi, tabi videoda ne kadar çıkar bilemem, E, işlem görmüş. Aynı şekilde kaldırıp alttan baktığımızda sağ ön şasesi, sol ön şasesi de düzeltilmiş bir işlem görmüş. Aracımıza conta kaçak testi yaptığımızda aracımızın orta derece kaçağı çıktı. Bu da üst kapak ve kapak contasında çatlak ve kaçaklar olabileceğini bize göstermekte. Peki aracımızın e, airbaglerindeki durum ne diye baktığımızda aracımızın zaten ön göğüslük zaten şuradan da kalkmış, bariz görünmekte. Ön göğüslüğümüz komple kaplanmış. E, tabii ki araç e, herhangi bir airbag arızası vermemekte. E, bunun sebebini araştırdık. E, yan hava perde yastıklarımız da patlamış zaten. Ne yapmışlar? Aracımızın airbag sisteminin e, arıza vermemesi için gördüğünüz gibi aracımızın e, kemer tokalarını dirençle kandırma yoluna gitmişler. Bu tabii şoför tarafı e, emniyet kemeri. Bir de sağ taraf sağ ön yolcu kemer tokamıza bakalım. Onda ne gibi bir işlem yapılmış. Onda da gördüğünüz gibi elektrik tesisatı oynanmış, dirençle kandırılmış ve e, airbag'de herhangi bir arıza lambası, arıza kodu vermemesi sağlanılmış. E, aracı getirdiğinde müşterimiz e, araç tavan hariç komple boyalı olarak biliyordu. Sahibi de ben daha önce baktırdım, tavan hariç komple boyalı olarak biliyorum dedi. Ee, çıkan durum bu. Birazdan anlatacağız. Ee, mutlaka ekspertiz yaptırırken airbag, kilometre kontrollerini yaptırmayı unutmayınız. Herkese Mezitli Oto Ekspertiz'den iyi günler dileriz.